Bu videoda kuru, kırışık eller için uygulayabileceğiniz en iyi tedavilerden biri hakkında konuşacağız. Özellikle kış aylarında, kuru havalarda ve yeterli D vitaminine sahip olmadığınızda elleriniz aşırı derecede kuruyabilir ama bununla ilgili yapabileceğiniz birçok şey vardır. Bu sorunu çözmek için yapabileceğiniz bazı harika çözümler var. Aranızda neden sakallı olduğumu merak edenler olabilir. Evet, sakal bırakmaya başladım. Biraz deneyeceğim ve neler olduğunu gözlemleyeceğim. İnsanlar ellerine çeşitli losyonları sürdüğünde bu sürdükleri şeylerin ortadan kaybolmadığının farkına varmazlar. Bunlar öylece buharlaşıp gitmez. Bunlar derinizin gözenekleri tarafından emilir. Kan dolaşımına karışır ve doğrudan karaciğerinize gider. Bu nedenle cildinize uyguladığınız ürünlerin güvenilir olduğundan emin olmalısınız. Tüm kişisel bakım ürünlerinin %22'si petrol bazlıdır. Bunlar benzen gibi solvent çözücüler içerir. Mineral yağları içerir ve bunlar yağda eriyen birçok vitamini emer. Örneğin A, D, E ve K vitaminleri gibi. Bu ellerinizi nemsiz, kuru, kırmızı, çatlaklı ve kaşıntılı bir hale getirir. Bunlara ilave olarak musluk suyunda yer alan kimyasallar da sorun yaratır. Bu kimyasallar florür ve klordur. Bunlar elleriniz için aşırı yıpratıcıdır. Bunlar sadece ellerinize değil, duş aldığınızda yüzünüzü ve tüm vücudunuzu da olumsuz etkiler. Çözüm olarak bir duş başlığı filtresi almak iyi bir fikir olabilir. Bu belirttiklerim ile birlikte derimiz türlü türlü kimyasalların etkisine sürekli maruz kalır ve bu yaşlı görünmemize neden olur. Bunu Covid şartları nedeniyle günde 20 kere el yıkadığımız gerçeğiyle pekiştirdiğimizde bunun ellerinize vereceği zararı hayal bile edemezsiniz. Açıkça ifade etmeliyim ki bu süreçte ellerin sıkça yıkanmasına kesinlikle karşı değilim. Virüslerin yayılmasını azaltmak için kesinlikle ellerinizi yıkamanız gerektiğini düşünüyorum. Ben de ellerimi sıkça yıkıyorum. Buna kesinlikle karşı değilim. Ancak bunları uyguladığınızda ellerinizin tamamen kuru, kırmızı, kaşıntılı, çatlaklı, pullu veya yaşlı göründüğünü fark edersiniz. Bu sorunlar ile ilgili olarak bir losyon alıp sürmenin dışında yapabileceğiniz diğer önemli yöntemler de var. Bu tür losyonları uyguladığınızda 5 dakika sonra ellerinizin eski sorunlu ve kuru haline geri döndüğünü görürsünüz. Burada farkına varmamız gereken şey, ellerinizin üzerinde ve tüm vücudunuzda siz fark etmeden yaşayan binlerce farklı türde yararlı mikroorganizma yer aldığıdır. Genel adı mikroptur, ancak onlara faydalı mikroplar diyebilirsiniz. Bunlara ilave yararlı mantarlar da vardır. Ellerimizde yaşayan 14 farklı tür yararlı mantar vardır. Bir diğer ilginç hususlar bu mikrobiyonik canlıların yaşamı hakkında yapılan çeşitli araştırmalarda gizlidir. Anlaşıldı ki vücudumuzdaki farklı yerlerde farklı mikrop türleri yer almaktadır. Tespit ettiğim bir diğer ilginç husus, vücudumuzda en çeşitli mantar türlerinin yaşadığı yerin topuklarımız olduğudur. Büyüleyici.
Ellerinizde yaklaşık 14 farklı tür mantarlar var. Bunlarla olan küçük ilişkiyi simbiyotik ilişki olarak adlandırabiliriz. Simbiyotik, birlikte çalışmak demektir ve karşılıklı fayda sağlanan bir ilişki türüdür. Bu mikroplar bizi bazı olumsuz etkilerden korur. Biz de onlara yaşayacak bir yer sağlarız. Bu çeşitli mikroplar bizimle olduğu gibi birbiriyle de simbiyotik bir ilişkiye sahip olup bir arada uyum içinde yaşarlar. Birlikte yaşamak zorunda olduklarını öğrenmişlerdir. Dilerim insan ırkına da bu simbiyotik yani uyumlu yaşam türünü benimser. Bazı insanlar aramızdaki farklılıklara tahammül etmekte çok zorlanıyorlar. Farklı kültürlere, farklı bakış açılarına ve farklı inançlara. Bu nedenle birbirimize faydalı olabileceğimiz bir uyumlu simbiyotik bir yaşama sahip olabilmek için farklılıklara hoşgörü göstermeyi öğrenmeliyiz. Özetle bilmeniz gereken bazı mikrop türlerinin bizim için zararlı olmadığıdır. Ayrıca doğrudan mikroorganizma karşıtı bir tavıra sahip olmamalıyız. Çünkü belirli mikroorganizma türleri olmadan hayatta kalamayız. Aslında onlar hayatta kalmamıza yardımcı olmaktadırlar. Bize çeşitli vitaminleri verir ve bağışıklığımızı güçlendirirler. Yararlı mikroorganizmalar olmadığı takdirde patojenler zararlı mikroorganizmaları üretmeye başlar. Patojenler bizim için daha çok sorun yaratır. Bir diğer ilginç konu da patojenik olmayan mikroplarınız varken bazı çevresel etmenler daha stresli bir alan oluşturur ve bu zararsız mikropların bu etkiler sonrası zararlıya dönüşmesine sebep olabilir. Çevresel etmenlerdeki ufak bir değişiklik mikroorganizmaların türünün değişmesine sebep olabilir. Görünüşe göre bazı türleri baskıladığınızda karmaşık ve çılgın hale gelebiliyorlar. Buna göre yararlı mikroorganizmaların yaşayabileceği sağlıklı ve iyi bir ortamı oluşturmanız ve onları baskılamamanız çok önemlidir. Böylelikle derdimizin devasına geliyoruz. Cildinize uyguladığınızda bu yararlı mikroorganizmaların yaşamasında ve büyümesinde ciddi fark yaratacak bazı şeyler vardır. Bahsetmek istediğim diğer şey cildinizin pH seviyesidir. Cildiniz bazik değildir. Cildiniz asidiktir ve 4 ile 4,5 pH seviyesindedir. Bu oldukça asidik bir değerdir. pH değeri arttığı durumda bazik hale gelirsiniz ve cildinizde kabarma ve iltihap türü çeşitli şeyler gözlemlenebilir. Bu yüzden vücudunuza uyguladığınız şeyler hakkında gerçekten fikir sahibi olmalısınız. Demek ki yanlış bir şey uyguladığınızda bu sorun yaratabilir. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu konuda her seferinde insanları defalarca uyarmaya çalışıyorum. Derinizin dış yüzeyi saçlarınız, tırnaklarınız ve vücudunuz içinde olanların bir aynası gibidir. Nasıl beslendiğinizin, nelerden sakındığınızın, vücudunuzu sağlıklı tutmak için neler yaptığınızın, çözüm için size önerdiğim şeyler işinize yarayacaktır. Fakat içinizi nasıl beslediğinize de odaklanmalısınız. Böylelikle vücudunuz dışarıdan da tümüyle genç görünebilir. Burada karbonhidratlarınızı azaltmaktan ve aralıklı oruç uygulamaktan bahsediyorum. Bu ikisi dokularınızdaki oksitlenmeyi veya deformasyonu yavaşlatacak önemli yöntemlerdir. Çünkü şeker, işlenmiş unlu mamuller, Tahıllar, sözde bitkisel yağlar, örneğin kanola yağı gibi ürünler birçok besinde yer alır ve bunlar çok hızlı bir şekilde yaşlanmasına sebep olur. Bu nedenle elleriniz için iki ana yöntem uygulayabiliriz. İlk olarak elleri kuru yapan ve yaşlandıran şeylerden uzak durmalıyız. Başka bir deyişle bildiğiniz ürünleri olan losyonlar kullanıyorsanız artık bunları kullanmayın. Bir ilave bilgi olarak evimde kendime ait bir seram var ve bazen tüm gün toprakla uğraşıyorum. Kısa bir sürede fark ettim ki bu tür işlerde eldiven takmalıyız. Çünkü ellerinizi toprağa soktuğunuzda içindeki kil ve diğer çeşitli mineraller ile toprağın arasında yaşayan mikroplar ellerinizi çok hızlı kurutur ve bu nedenle toprakta çalışıyorsanız eldiven takmalısınız. Çömlekçilik veya çeşitli kimyasallara maruz kaldığınız işlerde çalışıyorsanız da eldiven takmalısınız. Kimyasal çözücülerle çalışan bir beyefendiyle tanışmıştık. Bu solventlerin ellerindeki tüm E vitaminini söküp aldığını fark ettik. Elleri kırmızı, çatlak ve kabarcıklıydı. Bu tür tüm petrol bazlı mineral yağları vücudunuzdan yağda çözünen vitaminlerin tamamını emer. Bu kaybettiğiniz vitaminleri yerine koymanızı tavsiye ediyorum. Size tavsiye edeceğim iki ana hedef. İlki bu yağda çözünen vitaminleri yerine geri koymanızdır. Vitamin A, D, E ve K vitaminleri. İkinci olarak cildinizde yaşayan faydalı mikropların da olduğunun farkına varın. Derinizde yaşadıkları sürece size fayda sağlarlar. Bu yüzden onların yeniden oluşmasını engelleyecek ve tümden yok edecek şeyleri sürekli uygulamayın. Ellerinizi yıkadığınız veya bir kimyasala maruz bıraktığınız süre aralıklarında ellerinize bu yararlı mikroorganizmaların hayatta kalmasını sağlayacak fırsatı vermeniz çok önemlidir. Hatta bu mikropları size birazdan göstereceğim yöntemle beslemeliyiz. Bahsedeceğim bu tedavi 3 basit malzemenin karışımından oluşuyor. İlk malzeme olarak yumurta sarısı kullanacaksınız. Yumurtanın beyazını eklemeyeceksiniz. Bir yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Küçük bir kaba bunu koyun. Yumurta sarısını bu kadar özel kılan şey onun embriyotik olması ve tüm yağda çözünen vitaminleri ve diğer tüm temel yağları içeriyor olmasıdır. Bunun diğer besinlerden elde edilmesi oldukça zordur. Yumurta sarısı retinol yani vitamin A, vitamin E, vitamin D ve vitamin K ile doludur. Omega 3 yağ asitleri içerir. Tüm bu vitaminler deriniz tarafından emilebilir. Lesitin açısından da oldukça zengindir. Lesitin ellerin yumuşamasına oldukça yardımcı olur. Lesitin ayrıca kolesterolün panzehiridir. Bu yüzden kolesterolün parçalanmasına da yardım eder. Bir diğer iyi besin olan kolin içerir. Bu da aslında bir safra tuzu gibi görev alır. Böylelikle diğer ana yağda çözünen besinlerin çözülmesine yardımcı olur. Böylece doğrudan cildinize girebilirler. Küçük bir kase alın. Bir yumurta sarısını kaseye koyun. Ardından bir çay kaşığı veya 14 gram çiğ balı, bulabiliyorsanız manuka balını bu kasenin içine ekleyin. Şimdi bunları sadece biraz karıştıracaksınız. Manuka balı bir antibakteriyeldir, antiviral ve mantar önleyicidir. Yaraların iyileşmesinde harika etkilidir.
İltihap önlemede harikadır. Deriniz için harikadır. Balın içindeki şeker bu yararlı mikropları besleyecektir. Bu uygulamada bunları birleştirip ellerinizde kullanacaksınız. Bunu haftada sadece 2 kez uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu mikropları şeker bağımlı hale getirmenizi veya onları çok fazla şekerle beslemenizi önleyecektir. Tarımla uğraşanlar için özel bir teknik, toprağa bir tür melas veya benzeri bir şeyi eklemek olabilir. Böylelikle yararlı mikroplar hayatta kalabilir. Çünkü mikroplar karbonhidrat yiyebilir ve onlar ketojenik diyette değildirler. Son malzememiz 2 yemek kaşığı veya 26 gram sızma zeytinyağıdır. Gerçek bir sızma zeytinyağı aldığınızdan kesinlikle emin olun. Bununla ilgili videolarım var. Talep ederseniz paylaşabilirim. Malzemelerimiz yumurta sarısı, bal, zeytinyağıdır. Bunları güzelce bir şekilde karıştırın ve 20 dakika boyunca ellerinize uygulayın. İşlem bittiğinde ellerinizi hemen yıkamayın. Ellerinize emilmesine, onları iyileştirmesine ve yararlı mikropları beslemesine ve bu mikroplardan bazılarının yeniden oluşmasına zaman tanıyın. 20 dakika tamamlandığında ellerinizi sadece durulayın. Ellerinizin son derece yumuşak hale geldiğini ve gerçekten iyi hissettiğinizi fark edeceksiniz. Bu uygulamayı uyumadan hemen önce uygulamanızı tavsiye ederim. Böylece bütün gece boyunca uzun bir süre ellerinizi yıkamayacağınızdan emin olursunuz. Böylece iyileşmeleri için daha çok zaman verirsiniz. Bunu haftada 2 kez yapmanızı tavsiye ederim. Pekala, şimdi güzel bir devaya sahipsiniz. Bir sonraki videomuzun içeriği yaşlanma karşıtı ve genç gösterecek içeriklerle ilgili olabilir. Bu konuyla ilgileniyorsanız yorumlarda belirtin ve bir sonraki videomuzun içeriğinin belirlenmesine yardımcı olun.